Rüyada pasaj görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Pasaj görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada pasaj görmek. Pasaj, rüyada bir pasaja girdiğinizi görmek, çok yönlü bir ise girerek oldukça büyük bir kar elde edeceğinize işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.